Burası Ahval. Doğru haberciliğin ve özgür yorumların odak noktası. Podcast yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba Ahval dinleyicileri, Türkiye tarihinde geriye gidişin dönüm noktası olarak hatırlanacak bir hafta yaşıyoruz. Bu hafta HDP'li Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun vekilliği düşürüldü. Hemen akabinde HDP'ye kapatma davası açıldı. Bu dava kapsamında 687 HDP'li hakkında siyaset yasağı isteniyor. Bu şokları atlatamadan gece yarısı kadın hakları ve kadın mücadelesi için çok önemli bir belge olan İstanbul Sözleşmesi'nden Türkiye'nin ayrıldığını öğrendik. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Türkiye'nin ilk imzacılarından olduğu İstanbul Sözleşmesi'ni bir anlamda feshetti. Hukuk reformunu ve insan hakları eylem planını diline dolayan iktidardan art arda gelen bu adımları konuşacağız. Konuğum insan hakları savunucusu avukat Eren Keskin. Merhaba Eren Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, iyi yayınlar.
Yine korkunç bir sabah uyandık. Peş peşe demokrasi ve insan hakları mücadelesine darbe vuracak kararlar alınıyor. İstanbul Sözleşmesi'ne ilişkin uzun süredir bir tartışma yaşanıyordu ve gece yarısı bir kararname ile Türkiye'nin sözleşmeden ayrıldığını öğrendik. Bir hukukçu olarak nasıl değerlendiriyorsunuz? Çünkü itiraz var, bir kararnameyle bunun mümkün olamayacağı belirtiliyor. Siz ne dersiniz?
Evet, şimdi öncelikle yazılı hukuka göre konuşacak olursak bir kararname ile bu sözleşmeden ayrılma durumu söz konusu olamaz. Şimdi önce anayasaya bakmak gerekiyor. Anayasanın 90. maddesine göre uluslararası sözleşmeler bir kanunla yürürlüğe girer ve kaldırılması da aynı şekilde olur. Kendi iç hukuku bu Türkiye'nin. Yani şu anda verilen bu karar, bu kanun hükmünde kararname ile verilen bu karar en başta Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kendi anayasasının ihlali anlamına geliyor. Bunun dışında zaten şu anda her halükarda yürürlükte sözleşme. Şöyle ki İstanbul Sözleşmesi'nin 80. maddesi bu sözleşmeden ayrılmayı düzenliyor. Evet, her devlet bu sözleşmedeki imzasını feshedebilir. Bunu Avrupa Konseyi'ne bildirir. Avrupa Konseyi Sekreteryası bu fesihi onayladıktan 3 ay sonra bu sözleşme yürürlükten kalkmış olur. Yani şu anda her halükarda sözleşme yürürlükte. Ha, bu arada şunu konuşmak gerekiyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu sözleşmeden imzasını çekmese idi, bu sözleşmeyi uyguluyor muydu? Hayır. Yani şimdi bir hukuk devletinden söz etmediğimiz için sadece İstanbul Sözleşmesi değil, altına imza attığı hiçbir sözleşmeye şu anda uygun davranmıyor Türkiye Cumhuriyeti Devleti.
O nedenle yani şaşırtıcı değil ama tabii ki bu sözleşmenin varlığı bir anlamda kadınlar için duygusal bir güvence yaratıyordu. Bakın bu sözleşmeler masa başında devletler insanlara iyilik olsun diye bu sözleşmeleri imzalamıyorlar. Bu sözleşmelerin arkasında büyük mücadeleler var. Avrupa Konseyi İstanbul Sözleşmesi'nin arkasında da büyük bir kadın kurtuluş mücadelesi ve LGBTİ artı mücadelesi var. Bu sözleşme kadına yönelik şiddet konusunda devletlere büyük görevler yüklüyor. Aynı zamanda bu sözleşme devletlere örf, adetiniz ve sözde namus anlayışınız kadına yönelik şiddette gerekçe yapılıyorsa bunu ortadan kaldıracaksınız diyor. Bakın bugün yapılan açıklamalara diyor ki devlet yetkilileri bizim örf ve adetlerimize uygun olmadığı için bu sözleşmeden imzamızı çektik. Bugüne kadar kadınların başına ne geldiyse, kadınlar bu kadar cinayete neden kurban gittiyse, neden kadına yönelik şiddette artış varsa bunların arkasında hep o toplumsal cinsiyetçi, erkek egemen, o örf ve adet dedikleri gelenekler var. O nedenle bu sözleşmeden imza çekmek demek biz bundan sonra geleneklerimize, göreneklerimize göre kutsal aileyi temel alarak ailenin reisi erkektir diyerek devam edeceğiz demektir. Bundan çıkan sonuç budur.
Hı hı. Şimdi kadın cinayetlerin arttığı, sokak ortasında kadınların şiddet gördüğünü gösteren videoların yayınlandığı, işte kadınları taciz eden, işte şiddet uygulayan erkeklerin bunları Instagram hesabından yayınladığı günlerden de geçiyoruz. Hani bu anlamda artık iyice bir gösterişe de dönüştü aslında bu uygulamalar. Tam da bunlar yaşanırken, büyük bir toplumsal infial varken, aynı zamanda sizin de söylediğiniz gibi az önce zaten uygulanmayan bir İstanbul Sözleşmesi vardı. Bütün bunları bir araya koyduğumuzda bu adımı, bu tabloyu nasıl değerlendirmek gerek? Zaten uygulamadıkları bir sözleşmeden de çekilmek tam olarak ne demek?
Ben bütün bunların iktidarın seçim hazırlıkları olduğunu düşünüyorum. Yani bütün hak alanları, kadın hakları da olmak üzere iktidarın seçim kazanma amaçlarına kurban ediliyor. Yani bakın geçtiğimiz hafta MHP'nin kongresinden bir gün önce HDP'ye kapatma davası gündeme geldi. Bu MHP'ye verilen bir hediyeydi. Sanıyorum İstanbul Sözleşmesi'nden imza çekmek de işte Fazilet Partisi ve onlar gibi düşünenlere verilmiş bir hediye. Yani ben bir akıl tutulması yaşandığını düşünüyorum. Hakikaten bakın yani şunu açıklasınlar o zaman. Bu sözleşme şimdi örf ve adetlerimiz nedeniyle biz çekiliyoruz diyorlar. O zaman neden imzalamışlardı? Neden imzaladıklarını da anlatsınlar. Yani onları bu imzayı atmaya götüren şey neydi? Ne değişti? Kendilerinde ne değişti? Bunları bize anlatmak zorundalar. O nedenle yani ben hakikaten söz bulamıyorum. <laughs> Yani ne söyleyebilirim ki? Ne olabilir bunun ardında? Bunun ardında bakın Türk Ceza Kanunu'nda 2005'e kadar, yani değişikliklere kadar bir cinayetin namus nedeniyle işlenmesi otomatik indirim sebebiydi. Yani devlet namus cinayetlerinin azmettiricisi konumundaydı. Aynı günlere geri döndük bence. Bakın kadın cinayetlerindeki artışı gözleyeceğiz. Yani biz kadın cinayetleri politik derken boşuna söylemiyoruz. Devlet dilindeki sertleşme, hele ki İstanbul Sözleşmesi'nden imza çekmek kadına yönelik şiddeti arttıracaktır. Ama buna rağmen ben kadın özgürlük mücadelesinin vazgeçmeyeceğine, sonuna kadar direneceğine de inanıyorum.
Aslında İstanbul Sözleşmesi'ne ilişkin tartışmalar uzun süredir devam ediyordu. Özellikle mesela akp içerisinde de bu konuda bir fikir birliği olmadığını, işte yapılan kulis haberler ve özellikle de akp yakınlığıyla bilinen Kadın ve Demokrasi Derneği KADEM'den de bu konuda tepki gelmişti. Bu anlamda bir görüş birliğinin olmadığını da biliyoruz. Peki AKP'nin kendi içerisinde de bu konuda bir fikir birliği olmazken Erdoğan'ın bir gece yarısı böyle bir karar alması ne demek? Yani sizce neler oluyor?
Yani akp bir erkek örgütü, tam anlamıyla söylüyorum, bir erkek örgütü. Maalesef dilerim ki oradaki kadınlar seslerini çıkarırlar ama biat kültürü giderek daha yükseldiği için AKP'de ben ses çıkarmalarını çok isterim ama çıkaracaklarına inanmıyorum.
Peki bu hafta özellikle son günlerde yaşanan işte HDP'nin kapatılma davası, Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun vekilliğinin düşürülmesi, dün mesela Gezi Parkı ile ilgili bir karar alınmıştı ve Gezi Parkı'nın mülkiyeti İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden alınıp Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne verildi. Şimdi üst üste anayasayı ihlal eden ve toplumda infial yaratan kararlar alınıyor. Ya sizce Türkiye'nin sinir uçlarına mı dokunuyor? Ne yapılmak isteniyor bununla?
Vallahi ben toplumda infial falan yaratmıyorlar diye düşünüyorum. Tam tersine o kadar suskun bir toplum var ki yani kadınlar ve Kürtler ve LGBTİ artı mücadelesi olmasa ne ses çıkarılıyor? Yani bütün bunlarda CHP'nin, bütün bu gelişmelerde CHP'nin hiç mi payı yok? Yani İYİ Parti'nin AKP'den, MHP'den ne farkı var? Onun için böyle bir infial falan yok bence. Keşke hakikaten demokratik bir infial olsa, demokratik bir talep yükselmesi olsa. Ben bunu son derece eksik görüyorum bu coğrafyada. Bu olmadığı için zaten bu kadar rahat davranabiliyorlar.
Peki şu an itibariyle ne yapmak lazım? Özellikle muhalefet partilerine ne düşüyor? Sizin bu konudaki görüşünüz nedir acaba?
Açıkçası muhalefet partilerine hiç güvenim yok, onu söyleyeyim. Ben her zaman insan hakları mücadelesinin, kadın kurtuluş mücadelesinin, LGBT artı mücadelesinin önemine inanıyorum. Siyasi partiler hepsi birbirine benziyor bana göre. Bütün bu olanlarda meclisteki dokunulmazlıkların kaldırılmasından tutun yaşadığımız bütün bugünlere kadar siz CHP'nin payının yok mu olduğunu düşünüyorsunuz? İYİ Parti'nin payının yok mu olduğunu düşünüyorsunuz? Muhalefet, gerçek bir muhalefet Türkiye'de ne yazık ki CHP ve İYİ Parti ile tanımlanamaz. Yani gerçek muhalifler bu sistemin bütün kırmızı çizgilerini tartışmaya açan muhaliflerdir. Bence şu anda bu coğrafyada görünen muhalefet, siyasi partiler bunu yapmıyorlar. Bunu yapan da kapatılmak isteniyor zaten.
Çok teşekkür ediyorum Eren Hanım yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar. Sağ olun.
İyi günler.
Ahval podcastlerini tüm mobil telefonlarda Spotify, SoundCloud ve Spreaker üzerinden dinleyebilirsiniz. Apple iPhone kullanıcıları bize iTunes üzerinden de ulaşabilir. Türkiye'nin ve hayatın cıvıl cıvıl sesleri Ahval Podcast dizisinde. Kulağınız bizde olsun.